İyi akşamlar arkadaşlar. bir Kasım iki bin yirmi Pazar, Diyarbakır altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta on numara Pamela, bir numara Gözde Oğlum ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç numara Dar Sokak, beş numara Kararsız, altı numara Latest Novel, dört numara Beauty Sun, iki numara Erkarslan, dokuz numara Galoptivin, yedi numara Fraser, sekiz numara Süreyya Hanım'ı ilave edebilirler. Yani on, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, beş, altı, dört, iki, dokuz, yedi, sekizi ilave edebilirler. İkinci ayak beş numara Hira, sekiz numara Begümtay, dört numara Gonconur. Bu üç at yeterli. Yani beş, sekiz, dört şeklindedir. Üçüncü ayak iki numara Tumbul Emoş, bir numara Aynur abla ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört numara İlkay Can, üç numara Bırak Gideyim'i ilave edebilirler. Yani iki, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört ile üçü ilave edebilir. Dördüncü ayakta dört numara Anatolian Storm Ferit Yardımcı'yla tek olur. Dördüncü ayakta dört numara tekimizdir. Beşinci ayak beş numara Tumbul Kavçinoğlu, yedi numara Joker Tumbul, altı numara Ertecimer, dört numara Biturbo ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç numara Bağrı Yanık, iki numara Son Esen, bir numara A Yusuf'u ilave edebilirler. Yani beşinci ayak beş, yedi, altı, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, iki, biri ilave edebilir. Son ayak bir numara Alsima, üç numara Amigdala, dokuz numara Limoncello. Bu üç at yeterli. Yani son ayak bir, üç, dokuz şeklindedir.
Yarınki Diyarbakır yine zor. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Ekonomik oyunu, oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Birinci ayak on bir. İkinci ayak beş, sekiz, dört. Üçüncü ayak iki, bir. Dördüncü ayak dört tek. Beşinci ayak beş, yedi, altı, dört. Son ayak bir, üç, dokuz şeklindedir. Diyarbakır tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.